Acun Ilıcalı ve sevgilisi Çağla Altunkaya'nın düğün planları beklenmedik bir şekilde değişti ve bu değişikliğin ardındaki nedenler büyük merak konusu oldu. İlk olarak beş Eylül'de Marmaris'te sade bir törenle evlenmeyi planlayan çift, tarih ve mekan değişikliği yaparak düğünü dört Eylül'de İstanbul'daki lüks Esma Sultan Yalısı'na taşıdı. Bu ani değişiklik, Acun Ilıcalı'nın eski eşi Zeynep Ilıcalı'nın hala süren rahatsızlığının bir sonucu olabilir. Zeynep Ilıcalı'nın eski eşi Acun'un genç sevgilisi Çağla Altunkaya ile olan ilişkisini bir türlü kabullenemediği ve bu durumun sürekli kamuoyunda gündemde tutulmasından rahatsızlık duyduğu iddia ediliyor. Söylentilere göre Zeynep Ilıcalı sık sık arkadaş çevresinde bu konuyu açıyor ve hala eski hayatlarına dönmeyi umuyor. Geçmişteki boşanma davasında Zeynep Ilıcalı, Acun Ilıcalı'nın Şeyma Subaşı ile yaşadığı ihanet iddialarına dayanarak yirmi beş milyon T L tazminat talep etmiş ve lüks bir yaşam sunduğu suçlamalarıyla gündeme gelmişti. Bu gerilimli geçmiş, Acun ve Çağla'nın düğün tarihini ve mekanını değiştirme kararında da etkili olmuş olabilir. Bu süreçte Zeynep Ilıcalı'nın çocuklarının etkilenmemesi için çaba gösterdiği, ancak kendisini hala genç sevgilinin gölgesinde hissettiği iddia ediliyor. Acun Ilıcalı ve Altunkaya çifti tüm bu spekülasyonlara rağmen düğün hazırlıklarına devam ediyor ve düğünleri büyük bir merakla bekleniyor.